Milletvekillerinin bir açıklaması oldu. Ardeşen'de bir hastanenin yeniden faaliyete geçmesiyle alakalı. Yani bu hastanenin bir göz hastanesi mi olacağı, bir çocuk hastanesi mi olacağı, ne olacağıyla alakalı net bir bilgi yok sanırım ortada. Evet. Şimdi aslında her şeyden öte ilçesinde hastane olmayan tek ilçe Ardeşen'dir. Aslında çocuk hastanesi mi, göz hastanesi mi deyip de belli bir branşın içerisine sığdırmamakla birlikte Ardeşen büyük bir şehir. Ardeşen giderek genişliyor. Nüfus bakımından bölgenin en kalabalık, en yoğun şehir hayatının yaşandığı bir ilçe. Fındıklı Belediyesi'nde, Fındıklı sınırları içerisinde var. Pazar'da var diyelim çünkü artık yani en nihayetinde biz burayı ortak hastane de diyorsak da aslında bu işten Pazar'dan muzdarip. Yani Pazar'ın da bir hastanesi yok. Bizim Ardeşen'de çok kapsamlı cerrahi müdahalelerin de yapılabileceği, bütün ihtiyaçların giderilebileceği donanımlı bir hastaneye ihtiyacımız var. Şu an Kaçkar Devlet Hastanesi'nin zaten bu hizmetlere cevap veremediğini Rize'deki hastanelerin ne kadar dolu olduğundan anlayabiliyoruz. Evet, bizler Ardeşen'de bir hastanenin olmasına sonuna kadar katılıyoruz. Yanlarındayız. Yerelde iktidar, genelde muhalefet olarak da elimizden ne geliyorsa destek vermeye hazırız. Çünkü Ardeşen sorunlarını belki de köprüden çıkana kadar birçok noktada mağduriyet yaşayabileceği durumlar yaşanıyor. Bunları bizler görüyoruz. Ardeşen hastanesini kaybetti, Ardeşen adliyesini kaybetti. Ardeşen'in kaybedilen değerlerinin tekrardan Ardeşen'e kazandırılması için elimizden ne geliyorsa yapacağız ve bu noktada iktidarın bizden yana bir destek isteme nokta şeyi olursa, talebi olursa elbette ki desteğimizi de vereceğiz. Çünkü biz Ardeşen'deki hastanenin gitmemesi için günlerce mücadele ettik, imza kampanyalarına katıldık. Ama bazı üst akıl mı diyelim, bazı siyasi çevreler Ardeşen'deki o küçük hastanenin yeterli gelmeyeceğini, daha donanımlı, daha kapsamlı, daha kapsayıcı bir hastanenin Hazar Hamidiye sınırları içerisinde inşa edileceğini söylediler. Ama şimdi bakıyoruz ki orada öyle bir hastanenin olmadığını, acil hizmetlerinin verildiği bir yer olduğunu çok iyi biliyoruz. Çünkü birçoğumuzun başına geldi, yani birçoğumuz sağlık noktasında sınandık Kaçkar Devlet Hastanesi'nde. Yapılan her hizmete karşı değiliz, yani yanındayız. Yani bir butik, bir göz hastanesi dahi olsa bizim için, Ardeşen içindir ama bizim için öncelikli olan şeyler vardır. Yani bizim elimizden alınanı, yani ölümü gösterip sırtına razı etmektense giden hastanemizin yerine daha iyi bir hastaneyi vereceklerinin sözünü versinler. Yani Rize'de şehir hastaneleri kuruluyor, araştırma hastaneleri kuruluyor. Biz bunlara karşı değiliz elbette ki olsun ama Ardeşen'de 45 bin nüfusa sahip bir ilçe. Yani biz neden aile hekimlerine ya da Kaçkar Devlet Hastanesi'nin eksik hizmetlerine maruz kalalım? Daha büyük olsun, daha fazlası olsun. Uzaya 9 şeritli bir yol istemiyoruz, 8 şeritli.